Borsa altın gibi değil. Yani bugün altın şöyle bir şey. Kuyumcudan da alsan, Reşat da alsan, Cumhuriyet de alsan altın artıyorsa herkes kazanıyor. Ama borsa öyle değil. Borsada borsa artınca herkes kazanmayacak. Kimileri çok kazanacak, kimileri kaybedecek hala.
Ama altın dediğin tek enstrüman çünkü.
İşte borsa öyle değil ki.
Borsaya bakarsan altı yüz tane şirket var şimdi.
Borsanın içinde bir sürü şey var. Heh, altı yüz tane şirket var.
Hangisini seçeceksin?
Dolayısıyla altı yüz tane şirketin olduğu yerde dolayısıyla senin doğruyu yakalaman kolay olmayabiliyor. E, bilançoları iyi okuman lazım, geleceğini iyi görmen lazım, şirketin işte ne bileyim varlıkları çok önemli. Acayip müthiş bir arsası vardır. O arsa acayip değerleniyordur mesela. Sırf ondan bile bir şirketin gitme durumu olabilir. Veya müthiş bir işte ne bileyim e, ihale alacaktır veya almıştır.
Evet.
Ondan dolayı gitmiş olabilir. Yani dolayısıyla hikaye önemli. Ama hani borsanın gitmediği doğru yirmi otuz yıldır Türkiye'de ama borsa gitmiyor diye de iyi hisseler gitmiyor diye bir şey yok. İnanılmaz giden. Onu algıyı da şey yapmak, anlamak lazım yani. bire otuz giden, ya bire bin giden, bire iki bin giden, bire üç bin giden şirketler var. Var yani yirmi yılda. Dolar aynı dönemde yirmi beş kat artmış. Bunlar az değil. Hani bir iki tane.
Ama işte yine uzun vadeden bahsettik ya. Uzun vadeyi bozan şey ne o zaman? Yine sabırsızlık var bir de orada.
Tabii sabırsızlık yani birinci sabırsızlık.
Onu tökezleten.
Sabırsızlığın nedeni de şu ama bak. Sabırsızlık ama sabırsızlığın nedeni de insanların borsaya girdiği dönemler genelde tepe dönemlerdir. Yani bakın geçen öyle bir şey yaptım, analiz yaptım. Twitter'da payda sordum. Bu borsaya çok kızıyorsunuz dedim ama borsa bin liradan iki bine çıktı, üç bine çıktı, dört bine çıktı, on bir bine çıktı. Hangi bir dönemde girdiniz dedim. Herkesin yani çoğunluk on binle on bir bin arasında girmiş. Yani binde giren şikayet etmiyor, iki binde giren şikayet etmiyor. Bunların hepsi beş yılda oldu. O dönemde giren çok kazandı. Sonda kalan kaybedecek. Yani bütün sistem o arkadaşlar. Sona kalan dona kalır. Son vagona binmeyeceksiniz. Bir şey çok hızlı giderken, ya bu hiçbir ağaç, buna yine Warren Buffett'ın yanılmıyorsam bir sözüydü. Yani hiçbir ağaç sonsuza, sonsuza kadar uzamaz ya. Uzamıyor ya. Hiç gördünüz mü böyle uzaya giden ağaç duruyor. E siz şimdi bunun gitmeyeceğini bilerek niye? Ama işte sürü psikolojisi. Herkes aldı diye ben de alıyorum. Ben de tam tersine o kadar insan alıyorsa biraz korkarım. Kimse yokken de biraz daha cesur olmayı severim.